Şimdi e, havuza gidiyoruz. Yani şeye, top havuzuna. Şimdi bakın burası böyle. Çok güzel. Diyesini daha gidelim çünkü diyesinde daha çok var. Hadi diyesinde gidiyoruz. İlk Meriç atladı. Sonra ben. Şimdi yere atlayacağım. Uzay Parkı bildiğiniz gibi yere atlıyorum. Bir şey olur mu diye korkuyordum. Ama bir şey olmadı. Çok güzel. Arkadaşlar ben havuz ha, şeye yazdırıldım. Nereye? Havuz ne? Havuz. Havuz kursuna yazdırdım. Babam beni havuz kursuna yazdırdı.
Beni de.
Melis sen bir konuş. Sen ne demek istiyorsun arkadaşlara? Neyse hadi atlıyoruz. Değil mi? Eş gitti babam. Babam, babamı da annemi de gösteriyorum şimdi size. Babam, annem burada. Şimdi bildiğiniz gibi buradayım. Babam da gözüküyor, annem de gözüküyor. Havuz kursuna yazdırdım. Hı. Birazcık da şeye gidelim. Zürafaya. İçeriye gidiyoruz baba. İçeride zürafaları göstereceğim. Bakın bu zürafamız. Zürafa tam gözükmüyor ama bakın zürafamız. Atımıza da gösteriyoruz. Bakın atımız da burada. At da burada.
Şimdi diğer halı şeyleri de göstereceğiz. Flamingo. Flamingo da burada. Ay oyuncaklara bakar mısınız ya? Çok güzel. Hello Kitty de bile var. Eşek ola. Şey bile var ya. Çok güzel. Ve ilk defa gelmiş. Gelmemişim ama yine de güzel. Çok güzel. Eşeği de size göstereyim. Eşek de arkasında. Bak eşek. Şimdi Pepe'yi göstereceğim. Arkadaşlar uzaylıyı da göstereceğim. Abi, abi, abi. Ay bu devrilmiş, yazık kelalana. Ay bu devrilmiş, yazık kolana. Abi, abi. He. Hı, yani. Bir tane flamingo daha.